Merhaba arkadaşlar, bir videoda tekrar birlikteyiz, köy incelemeleri. Bugün bir arkadaşa özel video çekeceğim. Köy incelemeleri ilk videoma klanının etiketini, adını söylemiş. Onun köyüne girip ufak bir değerlendirme yapacağım. Video kısa olacağı için, yani tek kişiyi değerlendireceğim için birkaç da tekrar falan göstereceğim. Köyümü göstereceğim, kendi köyümü. Arkadaşlar şuraya yazalım. Jyol 2 YG. Evet, Mestan adlı klan DRCNN olduğunu söylemişti. Ziyaret ediyoruz. Evet. Köye bir şöyle bakıyorum. Belediyesi 7'ymiş belediyesi. Evet Mestan. Şimdi sana 5 level okçuyla çok dalıyordurlar. Şöyle toplarına baktım, 8 seviye. 5'i de full, bunlar güzel. Okçu kulelerin 8, bunlar da güzel. Şu hava savunmalarını geliştirmen lazım. İkisini de 5 yapmadan sakın ola basma köyünü. Çünkü ejder saldırısı yiyeceğin için klan savaşlarında işe yarıyorlar. Şu iki tane kışla, bu yan kışlaları da geliştirmelisin. Çünkü tek kışlayla hızlandırmadan 10 tane 9 tane ejder çıkarmak zor. Öncelikle havanlarını geliştirmelisin 5 seviye okçulara tek atabilmesi için. Hava patlatıcıyı en sona bırakabilirsin. Kara iksir deposunu geliştirip Barbar Kralı yükseltmelisin. Özel yeteneği ileride çok işine yarayacaktır diyorum. Topların güzel. Büyücü kulelerini asla ihmal etme. Okçuların baş düşmanıdır. Tekler iki atar seninkiler. İki vuruşta okçuyu öldürebilir. Depoları da geliştirmelisin. Oyunda online değilsin galiba baktığıma göre. İşin olabilir. Oyuna biraz daha ağırlık verirsen köyünü çabuk geliştirebilirsin. Ama havanları mutlaka geliştirmen lazım. Köyü de fullemeden basmanı tavsiye etmem. Çünkü her bastığında diyelim 8'e bastım belediyeni. Belediye 7 ve altında alacağın ganimetler %10-10 azalacaktır. Şöyle asker seviyelerine baktığımızda yıldırım büyünü 4 yapmalısın. Kara iksirin 1500 ve üstü olduğu köylerde yıldırım atarak kara iksir toplayabilirsin. Öfkeni de 3 yapabilirsin. İyileştirme başlarda önemsiz bir büyü gözükebilir fakat ileride işe yarayacaktır. Balonu da asla ihmal etmemelisin. Belediye 9'da balon 6 yaptığında çok işine yarayan bir asker olacaktır diyorum. Hiçbir askeri ayırt etme. Şu şundan iyi, bunu kullanmıyorum diye şunu geliştirmiyorum falan. Hepsini eşit tut, geliştir. Ejderini de 2 yapıp klan savaşlarında takımına daha iyi yıldızlar kazandırabilirsin. Şöyle bağışlarına baktım da 4600 bağış yapmışsın şu ana kadar. Bunları geliştirmelisin kolay level atlaman için. E, diyelim her bağış yaptığında XP geldiği için level atlaman daha kolaylaşacaktır. E, bir adet X'e yok et diyor. Bunu yapmalısın. 500 zaman. Bunları da şu çok az altın ve iksir çalmışsın. Bunları da geliştirmelisin. Goblin haritasında da ilerlemelisin. Çok iyi ganimetler var ileride. İnternetten videolar izleyerek illa yani ejderle alacağım diye bir yol yok. Dev şifacı yöntemiyle de Pekka evi falan üçlenebilir yerler. E, şöyle bir klanına bakıyorum şimdi. Klan yani seviyenize göre normal bir klan fakat klanda çok yardımcı lider var yani. Bir tane üye var, gerisi yardımcı lider. Bu iyi bir şey değil. Liderden bunu söylemesini isteyin yani. Başarıları tamamlayıp kolay level atlamalısın yani. Benim belediye 8 olduğunda 68-69 leveldim ben. Şimdi iki tekrar gösterip biraz da kendi köyümü göstereyim çünkü bayağıdır e, köyümü görmüyorsunuz klan savaşları videoları çekmediğim için. İki tane tekrar gösterip e, videomu bitireceğim. Şöyle şunun tekrarına bakıyoruz. Böyle bir köye girdim. Çarpı 2 yapalım şunu. Önce ejderi salmışım. Barbarlar. Çok iyi bir ganimet vardı köyde. Zaten benim her savaşım 200K'nın altında değildir. Hep iyi köylere dalarım. En iyi ganimet altın 3'tedir. Bunu unutmayın arkadaşlar. En ideal ve en iyi ganimet altın 3'tedir. Toplayıcıya zaten bir yıldırım atıyorum. 30.000 aldım bu köyden. Şu tarafa bakın. Çok iyi aldım ganimeti. Hızlandıralım. Kral da şu iki toplayıcıyı alıyor. Savaşı sonlandırıyorum burada. Zaten çoğunu almışım ganimet.
Şöyle diğer tekrara geçelim. Hangisini göstersin? Şu iki köyden gördüğünüz arkadaşlar, kara iksir için çok güzel bir kara iksir aldım. Onu gösterelim ya. Şunu gösterelim arkadaşlar. Kara iksir deposu kötü yere koymuş. Bir havanı inşaatta şuradaki. Biri şurada. Biri yetişmiyor oraya. Şu zaten tek başına bir iş yapamaz. Şuradan girdim arkadaşlar. Güzel. Kralım çok iyi iş yaptı zaten burada. Direkt içeri girdi. Zaten saldıracak bir şey kalmadı görüyorsunuz. Sadece tek havan. Tek havanda çok çok sadece okçu ve barbar işliyor havan. Yani yüksek canlı şeylerde neredeyse hiçbir şey etki yaratmıyor. Altın alamadım ama olsun. 1600 kara iksir çok güzel. E, 40 bine biriktiriyorum kara iksirimi. Kral 10'a basacağım. Yeteneği 2 olacak. Şurada gördüğünüz şu yumruğu da altın olacak arkadaşlar. Bu videodan söyleyeceklerim bu kadar. Bayağıdır videodan çekemiyorum arkadaşlar. Ee, en yakın zamanda videomu çekeceğim 2-3 gün sonra. Klan savaşları ile ilgili. Buradan o kimdi ya?